Atahan Bey bravo. Eloş, Eloş abiyi mi izliyorsun? Atahan zıplıyor. Evet, zıp zıp da koşuyor. Danavarlara izin vermiyoruz. Eloş abisini izliyor. Bak Eloş, bak Eloş. Hmm. Hadi zıpla oğlum, zıpla, devam et. Bütün altınları topla. Bak. Hmm. Hadi koş şuradan kay bir tane şimdi. Koş karşıdan kaymaya. Evet, altınları toplaya toplaya koş. Ver bana altınları. Evet, şimdi koşabilirsin. Evet, bebek düştü. Atahan koşuyor, çıkıyor. Çıkıyor Eloş. Atahan hadi kay. Hadi kay Atahan kay. Atahan geliyor. Evet. Bravo. Atahan tekrar geliyor Ela. Yeah. Bravo Atahan'a. Bravo Atahan'a. Evet, Atahan altınları topladı ve zıplamaya tekrar geldi. İşte zıplamaya tekrar geldi. Atahan koşuyor, Atahan. Çık çık aldık, topladık Ela'yla. Atahan tekrar enerji topluyor. Woo! Aferin Atahan Bey'e. Hadi koş şu kaydıra, bak şurada şeyden de kay bak. Şu ortadakinden de kay. Büyüğünden değil, şu ortadakinden kay. Şu dönen şeye de bin, hadi dön. Bak gördün mü abi Ela? Düştü. Atahan oturamadın mı? Atahan oturamadı Ela. Bak seni de çekeyim mi? Seni de, sen de biz de gülümseyelim.